Yenişehir'de bu hafta. Mersin Yenişehir Belediyesi Sıfır Atık Projesi kapsamında kompost üretimi yapmak amacıyla ilçe genelindeki manavlara ve manav reyonu bulunan marketlere ücretsiz çöp kutuları dağıtıyor. Organik atıkların biriktirileceği 240 ve 120 litrelik çöp kutuları Yenişehir Belediyesi ekipleri tarafından kompost üretimi için düzenli olarak toplanacak. Yenişehir Belediyesi üretilen kompostu park ve yeşil alanlardaki çalışmalarında kullanacak. Mersin Yenişehir Belediyesi ve Türkiye Voleybol Federasyonu işbirliğiyle Yenişehir Belediyesi CNR Expo Fuar Merkezi'nde düzenlenen Festival Voleybol Altyapılar Türkiye Şampiyonası Yıldızlar, Mini Kızlar ve Küçük Erkekler kategorileri sona erdi. Nefes kesen final maçlarını binlerce sporsever izledi. Festival Voleybol 9-16 Haziran tarihleri arasında oynanacak Küçük Kızlar ve Mini Erkekler kategorisindeki maçlarla tamamlanacak. Türk voleybolunda temiz oyun, iyi davranış, Beyaz Kart projesi ilk kez Yenişehir'de Festival Voleybol'da hayata geçti. Proje kapsamında Fair Play çerçevesinde sportmen davranışlar gösteren sporculara beyaz kart verildi. İzmir'de düzenlenen Türkiye Şampiyonası finalinde Çankaya Üniversitesi'ni mağlup ederek şampiyonluğa ulaşan Çukurova Basketbol Kulübü Mersin Yenişehir Belediyesi U16 basketbol takımı coşkuyla karşılandı. Yenişehir Belediyesi'nin desteklediği takımlar bu sezon biri Avrupa Kupası olmak üzere 5 final oynayarak Yenişehir'e 3 Türkiye Kupası getirdi. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı Yenişehir'de coşkuyla kutlandı. Kutlamalar kapsamında Yenişehir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde Cumhuriyet'in kapatılan köy okulları fotoğraf sergisi beğeniye sunulurken Zübeyde Hanım İlkokulu öğrencileri Atatürk'ün Samsun'a çıkışını ilk adım gösterisiyle anlattı. Yenişehir Belediyesi akşam saatlerinde gerçekleştirdiği kortej geçişiyle de bayramın coşkusunu sokaklara taşıdı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kocatepe'deki silüeti Yenişehir Belediyesi Mustafa Baysan Yükseköğretim Erkek Öğrenci Yurdu'nun dış cephesine çizildi. Ressam Nazife Bilgin Hazar ve Büşra Şimşek tarafından çizilen dev Atatürk silüeti önünde yapılan programda Başkan Abdullah Özyiğit, CHP Mersin Milletvekili Cengiz Gökçer ve CHP Yenişehir İlçe Başkanı Tayyar Tahiroğlu ile birlikte gençlerle buluştu. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle sağlıklı günler.